Her gün yüzlerce çocuk katlediliyor. Hepimizin ortak kaygısı, peki ben Gazze için ne yapabilirim? Gazze için birçok şey yapabilirsin. Eğer gelişmelerden haberdar olabildiğin bir sosyal medyan varsa mutlaka bir etki alanın var demektir. Öncelikle Filistin hakkında konuşmalısın. Gözümüzün önünde bir soykırım yaşanıyor. Şu an bir oyuncunun saçma sapan özel hayatı, bir influencer'ın hangi mekanda ne yediği ne içtiği gündemi meşgul etmemeli. Zulüm engellenemiyorsa bile bu zulmü herkes duymalı. Filistin hakkında özellikle İngilizce tek çalışmalarına katılmalısın. Çocuk katillerini destekleyenler, hatta yetmeyip onları hamburgerle besleyen firmalar en basit tabirle gözden düşmeli. Emin ol, uluslararası itibar onların en çok önemsediği şey. Paylaştıkları her postun, her tweetin altında onlara ellerine kan bulaştığını hatırlatan birileri olmalı. Bu utancı yüzlerine vurmalı. Arkadaşlarınla dijital baskı grupları kurup topluca onları olumsuz yorumlara boğmalı ve onlara değer kaybettirmelisin. İstikrarlı bir şekilde ilk etapta her kategoriden en az bir marka seçerek, örneğin bir temizlik markasını, bir giyim markasını ve bir yiyecek markasını boykot etmelisin. Emin ol çok daha iyi hamburgerler ve kaliteli kahveler var. Hem de soykırımı desteklemiyorlar. Peki bütün bunlar bir işe yarayacak mı? Yarayacak. Eğer boykot önemsiz olsaydı bu firmalar bir anda telaşla ürünlerini yarı fiyatına düşürmezdi. Ve eğer Filistin hakkındaki her bir paylaşımın çok önemli olmasaydı engellemek için algoritmaları bozmazlardı. Elimden hiçbir şey gelmese bile ben zulüm karşısında susmadım. Ben enerji toplayıp daha çok çocuk öldürsünler diye gönderilen hiçbir kahve ya da hamburgeri finanse etmedim. Benim bu soykırımda bir kahve parası kadar bile olsa bir payım yok diyebilmek onurdur.